Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli dinleyenlerim, bugünkü sohbetimizde başta nefsime ve ders almak isteyenlere Cuma suresinin 5. ayeti kerimesini arz etmek istiyorum. Cenab-ı Hak "Meselüllezîne hummilu't tevrâte sümme lem yahmiluhâ kemeselil himâri yahmilu esfâra" ila ahiril ayet. Buyuruyor ki, Tevrat'la yükümlü tutulup, yani sorumlu olup da onun hakkını vermeyenlerin durumu misali kitaplar taşıyan merkebin durumuna benzer. Yani koca koca kitapları taşıyan merkebin durumuna benzer. Allah'ın ayetlerini yalan sayan kavmin misali ne kötü. Allah zalimler topluluğunu doğru yola çıkarmaz buyurulmaktadır. <clears throat> Cuma suresindeki bu ayet bir misalle anlatılır ki Kur'an-ı Kerim'de ve tilkel emsal nadribuha linnas, İnsanlar için biz bu misalleri veriyoruz. Umulur ki düşünürler, ibret alırlar diye Kur'an-ı Kerim'de misalle anlatımın çok olduğunu bilmekteyiz. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da hadis-i şeriflerinde misallerle anlatımın daha etkili olduğu için bunu kullandığını bilmekteyiz. Şimdi burada eski toplumlardan Musa Aleyhisselam'a iman eden ve <clears throat> o günkü Tevrat'a da iman eden insanların durumlarını anlatıyor. Ama bu sadece Yahudileri anlatılmıyor. Yahudilerin şahsında aynı zamanda ümmeti Muhammed'in de sorumluluğu bu ayet-i kerimenin içine girmektedir. Hangi ayet olursa olsun mümin o ayetteki tehditten korkmalı, müjdeye de imrenip gereğini yerine getirmelidir. Şimdi burada ayetin amelden kinaye olması vardır deniliyor. Yani Tevrat'la amel etmelerinden sorumlu olmaları amele işaret vardır. Yahut da ahkamıyla amel etmek gibi de ifade edilmesi mümkündür. İnsan ve hamelehel insan emaneti yüklenmiştir. İşte bu yüklenilen emanetlerden biri de ilahi sözün sorumluluğu, kitabın sorumluluğudur.
Ama sonradan bu yüklendiği ve söz verdiği iman esasları ve amel esaslarına riayet etmemesi, sümme lem yahmiluha, yani onun hakkını vermiyor, onu hakkıyla taşımıyor, onu temsil etmiyor, onu tebliğ etmiyor. Bu durumdaki insan neye benzer? Bununla ilgili tabii Tevrat'la ilgili kabul edenler mi, etmeyenler mi? Edip alimi olanlar mı, olmayanlar mı? Tefsirler farklı görüşler ortaya koymuşlar. Kemeselil himar, bir eşeğe benzer buyuruyor Cenab-ı Hak. Kur'an-ı Kerim'de <clears throat> eşeğin çeşitli şekilde anlatıldığı var. Mesela Hamir diye Lokman suresinde inne enkerel asvat le savtul hamir, seslerin en çirkini eşeklerin sesidir denir. Ama diğer tarafta da tefsiri olarak Üzeyir olduğu söylenilen evkellezi merra ala qarye ayeti Bakara suresinde yanılmıyorsam orada bir eşeğin nasıl diriltildiği, kemiklerinin giydirildiği de anlatılmaktadır. Yani olumlu ve olumsuz olarak eşek iki türlü anlatılır. Eşeğin yük taşıyıcı özelliğinden de bahsedilir. Meselemiz eşek değildir. Ama eşeğin olumsuz tarafı ele alınarak şöyle benzetiliyor. Yahmilu esfara, efendim bu kitapları, tefsirleri taşıyanın durumu gibidir diyor. Yani eşek ama kitaplı bir eşek. Hatta internette öyle bir resim var. Kütüphane olarak belki eşek kitapları sırtına koymuş taşıyor. Şimdi burada hemen çok kolay bakışla şunu görebiliriz. Eşek sahibini tanır, hizmet eder, onu görünce sevinir, evini bilir, işini bilir de kitabı bilmez. Yani dışına yüklenen ister kitap olsun, ister mücevher olsun, ister gübre olsun, ister taş olsun, taşıdığı şeyin kıymetini, kadrini bilmez ve onu kullanamaz da. Yani sırtında taşımış olduğu şeyden idrak edip de kendine bir yol haritasına yapamaz, çizemez. Öyleyse bilgi insan için değerlidir. Ama bilgiyi taşıyan bir kimse hakikatte ne değildir? Alim değildir. Alim innema yahşallah min ibadil ulema. Allah'tan ancak alim olanlar haşyet, yani ince bir ürperti, saygı, sevgi, korku içerisinde davrananlardır. Onun için alim olmanın sorumluluğu çoktur. Burada ise ezberlenmiş bir bilgi vardır ya da sloganik bir bilgi vardır. Tekrar edilen bir bilgi vardır. Aslında gönle inmiş, nefse tesir etmiş, kalbi etkisi altına almış, azaları, ailesi, malında ve mülkünde etkisini gösterebilmiş bir bilgi ve ilim değilse o zaman yük taşıyandan bir farkı yoktur. Yani şöyle söyleyelim, bir merkebe sırtına diyelim ki su bidonlarını bağladık. Çok sıcak bir havada da meydana bıraktık ya da bir yola revan oldu. Çok susadı ama sırtındaki sudan istifade etmesi mümkün değildir. Onun su olduğu, onu indireceği, onu açıp içeceğini düşünmüyorsa, yapamıyorsa o zaman demek ki söylemiyorum, nefsim adına söyleyeyim, bildiklerimizi amele dökemediğimiz nispette benzetildiğimiz hayvan himar, hamir, tekil ve cemil olarak, cemisi olarak ifade edelim, merkep olduğu ne yapılmakta, beyan edilmektedir. Cenab-ı Hak bunu söyledikten sonra bi'se meselul kavmillezine kezzebu bi ayatillah. Allah'ın ayetlerini yalan sayan topluluğun misali ne kötüdür diyor. Yani ister Tevrat'ı kabul etmiş olsunlar, amel etmeyerek, ister hiç kabul etmemiş olsunlar, buradan yalanlamaya gelmektedir iş. Yani Tevrat'la sorumlular Tevrat'ı kabul etmedi. Kur'an'la sorumlular Kur'an'ı kabul etmedi. Ya da kabul ettiğini Tevrat'ı, Kur'an'ı söyledi ama sorumluluğunu yerine getirmedi. Bunlar yalancı olan bir toplumdur. Yani imanlarını ve kitaplarını ciddiye almamışlardır. Önemsememişlerdir. Bunun için Cenab-ı Hak hükmünü şöyle veriyor. Vallahu la yehdil kavmez zalimin. Allah zalim topluluğa hidayet etmez. O zaman buradaki şahıslar ve onlara uyanlar toplum olarak zalimler demektir. Bakın nereden başladı iş? Kitaptan merkebe, merkepten topluluğa, toplumun hidayetten mahrum olmasına kadar geldi. Aslında bugünkü toplumumuza baktığımız zaman toplumsal dalalet, sapkınlıkların sebebi esas din alimlerinin veya o konumda olduğunu söyleyen insanların sorumsuz davranmaları, sorumsuz konuşmaları, sorumsuz tavırlarından kaynaklanmaktadır. Yani Bugün baktığımızda bilhassa bu sosyal medya işte biz de kullanıyoruz. Çok insana ulaştığına göre eğer kalıcı olursa uzun yıllar bunlar, bir gün YouTube bunların hepsini ben sileyim siz çok kavga ediyorsunuz demezse vebal ya da sevap devamlı artıp gidecektir. Bunun içindir ki ayet-i kerimede de Allahu Teala hidayet etmez, yani yol göstermez, sebat vermez, imanlarını artırmaz, onları başarılı kılmaz. Çünkü onlar kendilerine ait sorumluluklarını yerine getirmemişlerdir buyuruyor. Böyle bakınca buradan şunu da görmek mümkündür. Bundan önceki bir surede Ya eyyühellezine amenu lime tekulune ma la tef'alun buyruluyor. Kur'an-ı Kerim'de bu da Saf Sure-i Celilesi'nin 2. ayeti. Niçin yapmayacağınız şeyleri söylüyorsunuz? Kebura maktan indallah en tekulu ma la tef'alun. Yapmayacağınız şeyleri söylemek Allah katında çok çirkin, nefret ve kınanan bir davranıştır. O da azabı gerektirir. Öyle değil mi? Kur'an-ı Kerim'de bunun benzerleri اَتَأْمُرُونَ النَّاسَ بِالْبِرِّ وَتَنْسَوْنَ أَنْفُسَكُمْ وَاَنْتُمْ تَتْلُونَ الْكِتَابَ اَفَلَا تَعْقِلُونَ. Siz insanlara efendim iyiliği emreder, kitabı okuduğunuz halde kendi nefsinizi unutursunuz, aklınızı kullanmayacak mısınız diye bir ayet-i kerime de bunu anlatmaktadır. Şuara suresinin sonunda şairlerin de yapmadıkları sözleri söyleyen şairlerin de kınandığını bilmekteyiz. Yani bununla ilgili çok ayet-i kerimeler, hadis-i şerifler vardır. O halde burada esas olan durum şudur. İnsan olmakla merkep olmanın arasındaki fark, insan sorumlu olduğu işin, davranışın gereğini yerine getirebilmesidir. Eğer bunu yerine getiremiyorsak o zaman merkep sadece dünyevi olarak yaşar ve vefat eder. İnsan da dünyevi olarak kendi iradesi, kesbi ve imkanları nispetinde yaşar ve ölür. Ama merkepten farkı sümme yuhyikum, sonra Allah sizi diriltecek buyurulmaktadır. Allah bizi diriltmesi bizim içindir. Sonra sümme yunebbiyukum bima kuntum ta'melun, yapmış olduğunuz amelleri sizlere söyleyecektir. Burada şunu da ifade edeyim. Bazen deniliyor ki işte biz Müslümanlar İslam'ı tam yaşamış olsaydık dünya böyle olmaz, herkes Müslüman olurdu. Bunun etkisi var ama çok doğru bir söz değil. Şunun için Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam en güzel yaşayan haliyle, kavliyle, fiiliyle, temsiliyle En güzel İslam'ı ortaya koyduğu halde onu gören bir kısım insanlar iman etmedikleri gibi inkarları, küfürleri ve düşmanlıkları da artmıştır. Sahabeyi gördüler. Onlar da güzel insanlardı. Allah onlardan razı oldu. Onlar da Allah'tan razıdır buyuruluyor. Peki iman ettiler mi? Etmediler. Demek ki şöyle söyleyeyim. Bazen diyorlar ki işte hocam birisi var, biz onu ikna edemiyoruz. Siz onu ikna edebilir misiniz? Şunu söyleyeyim. Hiçbir dönemde peygamberler dahi herkesi ikna edebilmiş değildir. İkna etme olsaydı Hazreti Nuh eşini veya Hazreti Lut eşini, Nuh Aleyhisselam çocuğunu veya <clears throat> İbrahim Aleyhisselam babasını ikna etmiş olurdu. Biz bize yarayan delilleri ortaya koyarız. Bize yarayan derken inandığımız, onun için de bizim için de faydalı olanları ortaya koyarız. Artık hidayet onunla Rabbimiz arasındadır. Bu duygularla Cenab-ı Hak bu ayetten ders almayı nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.